Merhabalar. Soru şu. Acaba sevgi tamamen soyut mu? Gerçeği ise şu. Sevgi her şeyi bir arada tutan bir yapıştırıcı. Alemler sevgiyle var oldu. Alemler sevgiyle yaratıldı. Ve her zerre aslında sevginin dansı ve her zerre sonsuz aşkla varlıkta tutuluyor. Her yer aşk, her şey aşk. Peki nasıl? Bu tamamen soyut bir anlatım mı? Bu bir hayal ürünü mü? Yaşayan bilir deniyor ya, sevgiyi hepimiz yaşıyoruz ama acaba bununla mı sınırlı? Hayır. Sevgi her zerrenin özü, sevgi atomun da maddenin de özü. Atomla ne alakası var diye sorabiliriz. Atomla nasıl sevgi olabilir ki? Atomdaki sevgi meselesi şu. Orada da protonla elektron aslında aşkla dans ediyorlar ve proton ve elektron da dişil ve eril karakterler ve aslında varoluşun tamamında bu sevgi olgusu hüküm sürüyor ve her şeyi bir arada tutan şey işte bu aşk. Güneşle ayın aşkı. Diğer gezegenler onların dansıyla varlık buluyorlar aslında bu güneş sisteminde. İşte bu alemde her şey aynen bu şekilde sevgiyle yaratıldı ve sevgiyle bir sisteme sokuldu. Sevgi bizim özümüz. Bu gerçekten laf değil. Bu gerçekten maddi alemde de böyle. İnsanlar belki kendilerini özlerinden uzak görüyorlar çeşitli derecelerde sistemle birlikte kafamıza bir yığın özümüzden uzak yapmacık bilginin sokulmasıyla birlikte belki uzağımızda hissetmeye başladık sevgiyi. Ama sevgi gerçekten laf değil dostlar. Sadece yaşanan ve hissedilen bir şey de değil. Sevgi enerji, sevgi maddede de var olan ölçümlenemese bile her şeyi bir arada tutan yapıştırıcı, her zerre vedud esmasıyla varlıkta tutuluyor. Her zerre sonsuz aşk. Yeter ki biz şöyle gözlerimizin bir pasını silebilelim. O sevgiye alıcı ve açık olalım. Herhangi bir travma varsa o travmalarımızı temizleyelim. Kendimizi daha net görebilelim. İşte o zaman anlayacağız ki gerçekten her zerre aşkta, her zerre aşkla dans etmede. İşte bizim yaşamımızın özü bu. Sevgiden hiçbir boyutta kaçış yok. Ne güzel bir haber değil mi? Sevgi her zaman her zerrede vardı, var ve var olmaya devam edecek. Ve biz onun sonsuz aşamalarını keşfetmeye devam edeceğiz. Sonsuz manaları için içinde daima seyahat etmeye devam edeceğiz. O yüzden aşk olsun. Görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar.